Arkadaşlar, Dubai çikolatasını denemeyen tek ben kaldım. Ters tutuyormuşum, evet. Çok merak ediyorum bu arada tadını. Aha, bakalım gerçek miymiş o görüntüler. Bir dakika, sen bir çık. Şeker biraz fazla. Bu arada bu ülkenin. 70 lira bu. Gerçek değil de. Tavsiye edilir. Ama 500 lira verilir mi emin değilim. Hayal ettiğim gibi değil ama iyi.